Şöyle, şöyle, şöyle.
Ali, Ali.
Kuzen.
Ali Allah aşkına dur bak başım döndü artık rica ediyorum.
Selin aradı. Sabah kahvaltı yaptığımızdan beri ben arayayım diyorum sürekli. Meğerse o da aynı şeyi düşünüyormuş. Aradı ya böyle var ya midem böyle kasılıyor ha, kusacak gibi üstüne kus.
Saçmalama Ali, abartma istersen.
Kuzen saçmalama diyorsun da ilk görüşte aşk bu. Yani güzel, akıllı, tam benlik.
Bana bak bana. Rahmetli babaannemin bir lafı vardı hatırlar mısın? Allah rahmet eylesin.
Ne acaba, rahmetli çok konuşurdu çünkü.
Derdi ki düğüne gider zurnaya, hamama gider kurnaya aşık olur diye derdi. Hatırlar mısın? Yani meğersem torunu için söylüyormuş da haberimiz yokmuş.
Tabii canım yani bakıldığında nereden bilsin ki kadının torunlarının bu kadar farklı karakterler olacağını. Yani mesela Selin, evet diyeceğini bileyim Selin'in. Gider şimdi hemen evlilik teklifi ederim.
Akıllı, güzel. Bunlar yetiyor yani evlenmen için.
Yani bir de dürüst. Dürüst. Dedim ya konuştuk diye aradı işte. Ondan sonra ilk başta şey dedi. Dedi ki ya yanlışlıkla aramışım falan, başkasını arıyordum falan dedi.
He.
Sonra konuşmanın ilerleyen dakikalarında şey dedi bana. Ben aslında seni yanlışlıkla aramadım. Biz ilişkimizde dürüst olalım falan. Ya ne oldu Bora Bey? Nasıl oluyor ha?
Bir şey diyeceğim. Bravo Selin'e, helal olsun.
Öyle öyle canım aşkım ya.
Yalnız kuzen, bence sen yine de bir ağırdan al derim ben. Yani bak, evlilik savaş alanı gibidir. Tamam mı? Yani bütün insani ilişkiler böyledir ama en çok evlilik. Kimi zaman fethedersin, kimi zaman esir düşersin.
Ya tabii orasından bakınca da şey oluyor insan da. Bence sen heyecan arıyorsun canım.
Yok, yok ben heyecan falan aramıyorum kuzen. Ben dişime göre bir rakip ve güvenebileceğim bir ortak arıyorum kendime.
Ve bu iki özellik aynı bünyede.
<laughs> İmkansız değil mi? Evet. Ben de öyle düşünüyorum zaten.
Evet. Bu ha şey, kuzen bu adayla ne yaptınız durumları?
Ha, Ada. Ada benden kalmak için bir şans istedi. Ben de kalması için bir şans verdim.
Çok iyi yapmışsın, Ada iyi kız.
Nereden iyi? Sen nereden biliyorsun Ada'nın iyi bir kız olduğunu?
Gözünden anlarım ki ben hemen insanın.
Patron. Ya Ada nerede?
Ada nerede? Güzel soru. Sürekli dibindesin. Neden bana soruyorsun ki?
Röportaj için fotoğraf çekimi yapacaktık ama ortadan kayboldu.
Güzel. Beraber çalışmanız diyorum. Güzel değil mi? Güzel yani.
Tabii tabii.
Profesyonel açıdan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım her zaman.
Ama siz iyi anlaşıyorsunuz gibi geliyor bana Rüzgar. Yani böyle sen masasına gidiyorsun, peşinden koşturuyorsun, ikili konuşuyorsunuz falan. Sanki böyle eskiden beri tanışıyormuşsunuz gibi geliyor bana.
<laughs> Yok canım, alakası yok. Yani bence o arkadaş biraz bana takık.
Takık derken?
Şöyle izah edeyim ben. Şimdi bu arkadaş geldiğinde herkes ona 27 diyordu ya.
Hı.
Ben de dedim.
Hı.
Sonra benim burada yeni olduğumu öğrenmiş ve biraz bana bilenmiş. Yani bence biraz o kindar bir insan. Evet. Kindar bir insan.
Diyorsun.
Hı hı. Ama iş iştir patron. Ben şimdi onu bulmaya gidiyorum. Zaten bulurum ben onu şimdi. Çıkar bir yerden.
Ara sen onu ara, ara konuşun siz bir çalışın. Araman güzel. Güzel yani. Bir ara sen bir çalışın bakalım.
Kuzen sende bir tuhaflık var, hayırdır?
Ne? Ne gibi bir tuhaflık var bende öyle?
Yani resmen ağız arıyorsun, ben seni tanırım yani. Ağzını arıyorsun yani.
Bana bak ne geveliyorsun sen ağzında saçma sapan Allah aşkına. İşim gücüm var benim, çıkıyorum.
Toplantı yok mu senin?
Benim dışarıda işim var. Sen de benimle gelince ne işim olduğunu öğreneceksin. Kalk.
Ha gelince deyince ben Selin'e gidecektim. Ben de...
Bana bak bana. Hiçbir yere gitmiyorsun. Benimle geliyorsun. Toplantılara katılmıyorsun. İşinin başında durmuyorsun. Arkanı ben toparlıyorum. Bana bak. Senden 40 yılda bir bir şey rica ettim. Benimle geleceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Ali?
Tamam gidelim ya. Tamam gidelim.
Güzel.
Hello. Nasıl geçti röportajınız?
Çok etkileyici. Gerçekten sıra dışı bir hayat hikayesiydi.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen gitmezdin röportajlara.
Yo, giderim ben bazen.
Allah Allah. Benim aklımda yanlış kalmış demek ki.
Aha. Elleri de ağzına gir istersen.
Şu röportajın bir kopyasını ben de alabilir miyim? Kadın bakış açısı önemli sonuçta. Ben de yazımda kullanayım.
Tabii Tuğçe, tabii. Ada, sen de şifreni bitirince bir kopyasını Tuğçe'ye de verirsin. Yalnız röportajda röportaj yaptığımız insanların ismini kullanmıyoruz, tamam mı? Sadece baş harflerini. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam Bora Bey, baş üstüne hallediyorum hemen.
Bekliyorum tatlım.
Tuğçe, Rüzgar nerede?
Bilmem, grafikerin yanındaydı en son.
Bir söyler misin odama kadar gelsin?
Senin asistanın yok mu?
Var, benim asistanım var. Ama ben senden rica ettim. Yani 40 yılda bir senden bir şey rica ettim. Neyse, ben hallederim Tuğçe, sağ ol.
Ay yok Bora ya, öyle demek istemedim.
Teyzoş.
Kız, Ada. Kız sizin şirkette ne yakışıklı, ne cengaver, ne yiğit adamlar varmış kız hiç söylemiyorsun.
Yakışıklı adamlar mı? Anlamadım teyze.
Ay, <laughs> Evren Beyciğimi diyorum. Maşallah insan değil, ay parçası mübarek.
Teyze sen evreni... Ay, kız teyze ya siz eve dönmediniz mi?
Ay yok kız gitmedik, buradayız hala. Kız ama bak iyi ki gitmemişiz, görüyor musun? Her şerde bir hayır vardır. Kız gitsek Evren Beyciğimi nasıl görecektim ben ha? Nasıl?
Teyze, teyze. Biz sabah seninle ne konuştuk?
Kıza da neler oldu bir bilsen.
Ne oldu?
Kız, Belma Hanım kalmamız için yalvardı resmen. Ayaklarımıza kapandı. Anam neler neler. Şimdi Belma'yı boş ver de. Şey diyorum, Evren diyorum. Hoş çocuk diyorum. Acaba bir flörtü, bir şey falan.
Anlıyorum, anlıyorum teyze. Tamam hadi kapat sen. Kapa teyze, kapa. Kapa.
Yazıklar olsun kıza da. Ben senin için neler yaptım. Sen bir Evrenciğimi bana çok görüyorsun. Ana! Nal gibi nazar boncuğu. Allah'ım bu bir işaret. Oo, yanıyorum.
Pardon. Bize bir 5 dakika müsaade eder misin?
Tamam Bora Bey.
Teşekkürler. Tuğçe ile nasıl gidiyor?
İyi, her şey yolunda. Neden?
Hiç. Öylesine sordum. Bir
Bir de?
de Selin. Şu Selin meselesini Ali'nin duymaması lazım. Tamam mı? Yani bizden duymaması lazım. Ali'ye sakın bir şey söyleme.
Tamam canım, bana güvenebilirsin tabii ki de Ali ile Selin ne alaka onu anlamadım.
Onların özeli çünkü Rüzgar. Ali ve Selin'in. Anladın mı?
Ali ve Selin. Yani şaşırdım.
Vallahi benim de şaşırdığım çok şey oluyor Rüzgar. Şu beyaz evlilik meselesi. Sana sordum yok dedin. Hatırlamıyorum dedin. Sonra ne hikmetse bir yerden hatırladın, gittin Tuğçe'ye anlattın. İşin garibi aynısı Ada'ya da oldu. Ama susuyorum. Anlayacağım benim de şaşırdığım çok şey oluyor. Ama susuyorum.
Anladım.
Güzel.
Anladım. Başka bir şey yoksa ben şu anime işine bakacaktım.
Yok.
Tamam. Ali ve Selin meselesini gördüm, duydum, unuttum ve gidiyorum.
Güzel. İyi olur. Ah Ada. Ah.
Nasılsın aşkım?
Yoğun. Bu bayağı ilginç bir röportajmış yalnız.
Ya evet öyle.
Bu kadın bu evliliği para için kabul etmiş. Yani ben hiç haklı bulamadım bu kadını.
Para için mi?
Evet, burada öyle yazıyor.
Yani hayatım ben de oradaydım ve paranın lafı bile geçmedi.
Her genç kızın rüyasıdır masallardaki prensine kavuşmak. Her genç kız gibi onun da dileği buydu. Ama ne dilediğinize dikkat edin, gerçek olabilir. Dileğiniz cehenneminiz, rüyanız kabusunuz olabilir.
Nasıl gidiyor?
Fena değil. İyi gidiyor, güzel.
Yazmak çok zor iştir Ada. İnsan kendini öyle bir kasar ki. Az katı kesilirsin.
<laughs> Bora Bey ne yapıyorsun?
Yazmana yardımcı oluyorum. İyi mi böyle?
<laughs> Evet. Ada ne yapıyorsun? Aklına kötü şeyler getirme. Ay hayır hayır. Kötü şeyler getir. Üzücü şeyler getir. Kedim. Kedim öldü benim. Ah zavallı Duman. Nasıl da yumuşak tüyleri vardı. Elleri gibi. Ay hayır hayır. Dumana odaklan. Ayıpçı şeyler düşünme. Duman. Ah Duman ne güzel kediydin sen. Duman. Duman.
İyi misin? İyi misin?
İyiydim.
Ada.
Ada. Ada!
Ah Tuğçe Hanım.
Ne demek bu? Bu da şifre hatalı.
Ah! Aa! Nasıl hatalı? Niye öyle oldu ya? Ay Tuğçe Hanım kusura bakmayın. Bir yandan Bora Bey'in işleri, bir yandan da yazı falan derken deşifre yanlış geçirmiş olabilirim. Tüh.
Düzelt o zaman.
Aa, ay çok isterdim. İnanın o kadar çok isterdim ki düzeltmeyi. Çok yoğunum. Vallahi çok yoğunum. Sabaha yetiştirmem gereken bir yazı var. Ayrıca Bora Bey de toplantıda her an benden bir şey isteyebilir. O yüzden ses kaydı burada. Siz bir dinlersiniz. Kısacık zaten. Yani yaklaşık <laughs> 1,5-2 saatlik bir kayıt. Siz geçirirsiniz artık. Bu da var. Buna bakın bakayım. Düzeltmek gerekirse örnek olsun. Heh. Ah. Duman? <laughs> Duman.
Sen dinleymiş.
Bu dosya Bora Bey'e gelmiş.
Tamam, şimdi toplantıda çıkınca veririm.
Ha, toplantıyla ilgili hemen vermen gerekiyor.
Yo, bana öyle bir bilgi gelmedi.
Tamam, sana demek ki söylemeyi atlamış. Sen vermeyeceksen ben vereceğim.
Ben veririm, sağ ol. Çekilebilirsin.
Evet, ne güzel. Evet Selvi Hanım. Sizin de bildiğiniz gibi hisselerimizi halka arz etmek istiyoruz. Ve bu konuda sizinle beraber çalışmak istiyoruz.
Biz de bu konuda size yardımcı olmak için memnuniyet duyarız.
Ne güzel. Biz... Gel Ada.
Bora Bey, toplantıyla ilgiliymiş. Acil buyurun. Dosya.
Ada, ben toplantıdayken rahatsız edilmek istemediğimi söylemedim mi sana?
Toplantıyla ilgili dediler. Acil diye ben hemen getirdim size.
Çok mu acilmiş?
Öyleymiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Peki. Selvi Hanım kusura bakmayın. <laughs> Çok pardon. Evet. 1 kilo çalı fasulyesi çelik tencereye koyulduktan sonra üzerine domates rendeliyoruz. Bir miktar tuz ve şeker ekleyip kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Arzuya göre ılık fakat daha da lezzetli olması için soğuk olarak servis edin. <laughs> Afiyet olsun. Bu mu? Önemli olan şey. Bu muydu?
Öyle de.
Gördüğün gibi değil adacığım, değil mi? Şimdi al bunu, çık git. Hadi çık.
Soğanları zeytinyağıyla kavurmuyor muyuz önce?
Aa yok, ben kavurmuyorum. Benim teyzenin midesi rahatsız da reflüsü var. Yakıyor.
Benim kocamın da. Ben de nasıl severim taze fasulyeyi.
Ay ben de çok severim, çok da güzel yaparım. Ben bir de böyle hepsini hazırladıktan sonra üstüne bir tane küp şeker atıyorum. Çok güzel oluyor.
Bunu tutayım aklımda.
<laughs> Ne güzel, ne güzel. Yemek tarifi seansımız bittiyse bize bir müsaade eder misin Ada? Biz toplantımıza devam edelim. Hadi, hadi.
Bora Bey hiç kusura bakmayın, biz konuyu bulunca konuşuyoruz vallahi.
Selvi Hanım şöyle demek istedi sanırım. Biz hem işi hem evi çekip çeviriyoruz. Hazıra konmuyoruz demek istedi. Değil mi Selvi Hanım, öyle demek istediniz?
Aynen Ada, adaydı değil mi?
Ada. Ada ben, Ada Tözün.
Ada.
Hı hı.
O zaman ben sizi yalnız bırakayım. Siz güzel güzel toplantınızı yapın. İşsel durumları halledin. Evsel bir durum olursa da benim masa şurada. Önceden buradaydı, şimdi orada olsun.
Evet Ada, biliyoruz masan kapının önünde. Kusura bakmayın. Evet, ne güzel, evet. Adacığım, engin bilgilerinle bizi aydınlattığın için çok teşekkür ederiz ama biz artık toplantıya devam etmemiz lazım, tamam mı?
Her zaman. Pis pis. Pis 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 pis.
Bu da yeni çıktı pisi pisi.
Pisi.
Selvi Hanım, evet. Gariplikler dünyası değil mi? Evet, nerede kalmıştık?
Çok tatlı kadın.
Anlamadım.
Ada, tatlı kadın. Çok şanslısınız Bora Bey.
<laughs> Evet, Ada tatlıdır. Dışı sizi, içi beni yakar.
Evet. Evlilik iki insanın sonsuza kadar iki yabancı dünya. Evlilik sonsuza kadar mutlu olmak için. Of. Evlilik, evliliği kim yapar? İnsan, insan, insanoğlu. Nefes al. Sil ya, sil.
Ada, Adacığım. Buradasın demek. Hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım. Kafeye gidelim.
Yok yok, işim var şu an.
Ada, çok önemli yalnız sizin aileyle ilgili.
Bizim aileyle mi ilgili?
Evet.
Ne o? Ne? Nedir? Söyle.
Burada söyleyemem.
Neden?
Çok önemli.
Kalk git.
Gel. Gel gel. Adacığım buyur canım.
Ne olduğunu söyler misin artık Evren? Bak yetiştirmem gereken bir yazı var.
Aa, Koç burcu musun sen? Bu acelen ne böyle?
Evren. Önemli dedin. Ailenle ilgili dedin. Ne oldu? Problem mi var? Ne var söyle.
Var.
Ne? Ne var?
Senin bu teyzelerin nerede yaşıyor?
Bursa'da.
Bursa'da. Peki Bursa'ya geri dönecekler mi yoksa İstanbul'da mı kalacaklar?
Ne bileyim Evren, sormadım. İşleri bitince dönerler herhalde. Niye soruyorsun?
Senin bu Yasemin teyzenin burcu lazım bana.
Yasemin teyzemin burcu lazım sana.
Evet.
Önemli dediğin, ailenle ilgili dediğin şey buydu yani, öyle mi? Benim Yasemin teyzemin burcu.
Doğru. Küçük hanım, burçları küçümserken kiminle konuştuğuna dikkat et. Daha düne kadar 27 idin.
Değişiksin Evren. Seni de çözeceğim yakında. Neyse, şu an olmaz. Şu an yetiştirmem gereken bir yazı var. Gideyim yazımı yazayım, rahatlayayım, oh bir oh çekeyim. Sonra sana teyzemle ilgili burcunu, yükselenini, doğum haritası, Çin haritası, Çin burcu ne varsa hepsini sana şey yapacağım. İçinden seçtiğini alırsın.
Yasemin teyzenin.
Tabii. Ama şimdi değil, şu an değil. Şu an olmaz. Sonra şey yapacağım ben. Uğrarım bir ara yanına.
Tamam canım.
Tamam, afiyet olsun. İç bunu.
Hadi. Bu da hiç muhabbete gelmiyor, teyzesi gibi değil. Yasemin.
Kahretsin.
<coughs> Tuğçe Hanım. Bu ne merak Tuğçe Hanım? Yarın okuyacaktınız zaten yazıyı.
Ben bu şirketin baş editörüyüm Adacığım. Sen ise Bora'nın sekreterisin.
Asistanıyım. Yani.
Yani birinci belli, ikinci kim acaba? Konumuz bu. O yüzden ben senin yerinde olsam kendimi fazla yormazdım.
Burası hiç belli olmaz Tuğçe Hanım.
Hayırdır, laptopu falan kapattın?
Ha, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Mesai saatlerini bilmiyor musun sen?
Bora Bey'den izin isteyeceğim. Evde yazmak için. Burada zor olacak galiba. Gözlerden uzak. Evde rahat rahat yazayım. Güzel güzel yazayım. Size kolay gelsin. Teşekkürler. Teşekkürler. Küçük. Kudur. Kudur, kudur, kudur.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.